Güzel göz.
Elma e, bizim ilimizin e, öncü üretim e, kalemlerinden bir tanesi. İhracata yönelik bir yönü var. Yaklaşık iki yüz kırk bin dekarlık bir alanda yıllar itibariyle değişmekle beraber beş yüz elli ile altı yüz bin tona yaklaşan bir rekolte miktarımız var. E, ihracata e, gönderdiğimiz ürünlerimizden başta gelenlerden bir tanesi. Yaklaşık e, ona yakın ülkeye e, yıllar itibariyle ülke isimleri değişmekle beraber on on beş arasında sürekli ihracatımızın olduğu bir ürün. Ağırlıklı e, ihracat merkezimiz Hindistan, Rusya, e, Suudi Arabistan, e, Irak, Umman, e, zaman zaman Mısır vesaire. E, Avrupa Birliği ülkelerine zaman zaman ihracatımız oluyor. E, ve e, ilimiz elma üretiminde Türkiye'de e, iki ile üç arasında sürekli sıralaması değişiyor. E, Niğde'nin elması e, Türkiye'de pazar belirleyen bir noktaya geldi. Organik elma üretimine gelince üç yüz otuz altı çiftçimiz var. Ağırlıklı Çamardı ilçemiz olmak üzere üç yüz otuz altı çiftçimiz e, yaklaşık yirmi beş bin dekar bir alanda yirmi dört bin tona yakın bir organik elma üretimimiz var. E, bir de Niğde misketi dediğimiz e, eski tabirle e, Amasya elması olarak adlandırılan ama Amasya elması değil, Niğde misketi dediğimiz tescili de yapılmış e, ağırlıklı üretimimizi genelde iç pazara gönderdiğimiz bir elma üretimimiz var. Türkiye'de bu elma üretiminde yüzde yetmişe yakınını e, ilimiz karşılamaktadır ve Türkiye'de açık ara birinci sıradayız bu konuda da.